Merhaba, ismim Ayşe Özgü Kaya. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz Sağlık Bilimleri Fakültesi içerisinde yer almakta. Ankara Esenboğa Külliyesi'nde öğrenimimize devam etmekteyiz. Sosyal Hizmet Bölümünün amacı, sosyal çevresi içerisinde bireyi bütüncül bakış açısıyla sosyal değişimi ve gelişimi, bireylerin özgürleşmesini ve güçlenmesini desteklemeyi amaçlamaktadır. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı kuruluşlarda, Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastanelerde, Adalet Bakanlığı'na bağlı cezaevleri ve infaz kurumlarında e, iş sahibi olabiliyoruz. Bunun yanı sıra sivil toplum kuruluşlarında ve özel sektörde de iş imkanı oldukça fazladır. E, birinci sınıfta genel olarak sosyoloji, psikoloji, hukuk gibi genel dersler işlenirken ikinci ve diğer sınıflar içerisinde e, sosyal hizmet kuram ve yaklaşımları, insan davranışları ve sosyal çevre, aile ve bireyle sosyal hizmet gibi daha çok sosyal hizmete e, yaklaştığımız dersler görmekteyiz. E, benim Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ni e, tercih etme sebebim öğrenci dostu bir üniversite olmasıydı. Bunun yanı sıra e, sosyal hizmet bölüm hocalarımız e, akademik bilginin yanı sıra alandan da bize örnekler vererek mesleği bize daha çok alıştırıyorlar. Üniversite içerisinde eğer sosyalleşmek isterseniz üniversite kendi bünyesinde birçok e, kulüp barındırıyor. Bunlara da katılım sağlayabilirsiniz. Şimdiden e, bölümümüzü ve üniversitemizi seçecek arkadaşlara başarılar diliyorum.